Merhaba arkadaşlar, bu eğitimde size Azar mobil uygulamalarında sınırsız kaynak oluşturmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi, bu yöntemi daha önce kullandım ve her şey yolunda gidiyor. Bu yöntem çok kolay ve işlemi birkaç dakika içinde tamamlayacağım. Hadi başlayalım. Herkese merhaba, Azar uygulamamı açıyorum. Şimdi Azar ID veya kullanıcı adını kopyalayın ve ayarlar butonuna tıklayın. Daha sonra alışveriş butonuna tıklayın. Şimdi Azar uygulamaları hesabımın 0 geme sahip olduğunu göster. Ücretsiz Azar taşlarınızı nasıl alırsınız? Videonun tamamını izleyin ve böylece siz de ücretsiz taşlar kazanın. Şimdi video ekranındaki bağlantıyı kopyalayın. Chrome tarayıcınızı veya gezinmek istediğiniz tarayıcıyı açın. Aşağıya yapıştırın veya web sitemize azargems.site gidin. Şimdi bunu Azar'daki bu web sayfasında gösterin ve 3 adımı tamamlayın. Üretmek istediğiniz kaynak miktarını seçin. Ardından mücevher kutusu artı butonuna tıklayın. Şimdi oluştur butonuna tıklayın. Azar kimliğinizi veya kullanıcı adınızı girin. Platformunuzu seçin, iOS veya Android. Şimdi tamama tıklayın. Ödüllerinizi işlerken oluşturun. Ve devam butonuna tıklayın. Şimdi, yapılması gereken her şey kaldı. Senin bir bot olmadığını kanıtlamak için, botların sistemimizdeki kötü davranışlarını önlemek için iki basit görevi tamamlamamız gerekiyor. Görevleri başarıyla tamamladıktan sonra kaynaklar kullanıcı adınıza gönderilecektir. Şimdi bu misli.com ve Hipodrom uygulamalarını indireceğim. Bu talimatları tamamlayacağım. Yani arkadaşlar, misli.com uygulamalarını indireceğim ve 30 saniye boyunca çalıştıracağım. Şimdi Hipodrom uygulamalarını indireceğim, ardından 30 saniye boyunca çalıştıracağım. Ki basit görevi tamamladığınız için teşekkürler. Şimdi uygulamaları açın. Göründüğü gibi kaynaklar oluşturuldu. İyi çalıştı ve kaynaklar bu Azar hesabına eklendi.